Sizlerle şimdi Koşu ve Tosba'nın hikayesini okuyacağız. Koşu hızlı mı hızlı bir tavşan. Hatta orman koşu şampiyonu. Tosba ise diğer kaplumbağalar gibi ağır mı ağır. Bunu bilen Koşu, Tosba ile dalga geçmek için onu yarışa davet eder. Tosba'nın ise elindeki en büyük kozu kararlılığıdır. Koşa sabah erkenden uyanmış, enerjik enerjik zıplıyordu. Tosba ise her zamanki gibi sakindi. Koşa heyecanla bağırdı. "Hadi Tosba, var mısın yarışa?" Tosba gülümsedi ve başını salladı. Yan taraftaki levhada kocaman yazıyordu. Yarış yolu. Oraya ilerlediler. Tüm orman halkı yarışın başlangıcında toplanmıştı. Koşa kaslarını geriyor, ısınıyordu. Tosba sessizce çizgide bekliyordu. Mavi baykuş hakem olmuştu. "Koşa, koşa, nereye gittin? Seni yaramaz. Hadi geç yerine, yarış başlamak üzere." Herkes yerine geçti. Yarış için herkes hazırdı. Mavi baykuş tüm gücüyle düdüğünü çaldı. Kuşlar gökyüzüne uçuştu ve büyük yarış başladı. Koşa kendisinden beklenildiği gibi ışık gibi fırladı. Tosba ise sakin adımlarla yarışa başladı. Çünkü yarış oldukça uzun bir maratondu. Koşa yolda neşeyle zıplayarak ilerliyordu. Kelebekler onun etrafında uçuyor, çiçeklerle dans ediyordu. "Ben bu yarışı kazandım bile," dedi kendi kendine. Arkasına baktı ama Tosba hiç gözükmüyordu. Koşanın keyfi yerindeydi. "Kendimi yormaya hiç gerek yok," diyerek yavaşlamaya başladı. Tosba ise yavaş ama kararlı adımlarla ilerliyordu. Etrafında mavi kuşlar ona moral veriyor, bu uzun yarışta onu yalnız bırakmıyordu. "Yavaş da olsam durmadan yürürüm. Hedefime ulaşmaktan asla vazgeçmem," dedi. Kafasında sadece yarışı bitirmek vardı. Ormanın sesi onu rahatlatıyordu. Tosba'nın bakışları hep ileriye dönüktü. Koşa artık yorulmuştu. Dinlenmek için büyük bir ağacın gölgesinde durdu. Ağacın gölgesi onu o kadar rahatlatmıştı ki hiç devam edesi gelmiyordu. "Biraz kestirsem bile kazanırım. Nasıl olsa Tosba beni yakalayamaz," dedi gülerek. Ayaklarını uzattı, gözlerini kapattı. Yarış onun için rekabetçi değil, sadece eğlence gibiydi. Çünkü o ormanın en hızlısıydı. Koşa gözlerini açtı ve etrafa baktı. Tosba'yı göremeyince içi rahatladı. Kendi kendine daha gelmemiştir dedi. Fakat bir kelebek sanki ona bir şey anlatmaya çalışıyordu. Birden korkuyla irkildi. Acaba çok mu uyumuştu? Bir şeyler yolunda değil gibiydi. Yoksa Tosba o uyurken onu geçmiş miydi? Koşa hemen ayağa kalkıp tüm gücüyle hızla koşmaya başladı.
Koşa o kadar hızlı koşuyordu ki arkasında toz bulutları oluşuyordu. Endişeli bir şekilde mırıldandı. Ya Tosba beni geçtiyse? Artık sadece koşmak istiyordu. Yarışı ciddiye almadığı için yaşadığı pişmanlık her halinden belli oluyordu. Uzakta bir ağaç ve bir kalabalık görünüyordu. "Hayır olamaz," dedi Koşa ve daha da hızlandı. Yaklaştıkça korkusuyla yüzleşmeye başlıyordu. İşte orada. Tosba bitiş çizgisinde gülümsüyordu. Diğer hayvanlar onu alkışlıyor ve onu tebrik ediyordu. Gözlerine inanamıyordu. Ormanın en hızlısı unvanını kaybetmişti. Koşa neye uğradığını şaşırmış haldeydi. Koşa hayal kırıklığı ile bitiş çizgisine ulaştı. Tosba ise onu neşeyle karşıladı ama hiçbir şey demedi. Kuşlar şarkılar söylüyor, sincaplar zıplıyordu. Koşa hem şaşkın hem de kendine çok kızgındı. Nefes nefese Tosba'ya, "Seni bu kadar küçümsememeliydim," dedi ve ekledi, "Sen hak ederek kazandın." Tosba ise gururla sadece gülümsedi. Tosba vazgeçmeden ilerlemenin ödülünü yarışı kazanarak almıştı. Ah Tarçın, dur. Seni yaramaz tavşan. Bu senin yarışın değil. Hadi yerine dön. Mavi baykuş sessizce koşanın yanındaki ağacın dalına kondu. Koşaya, "Hızlı olmak güzeldir. Ancak kibir senin en büyük rakibin. Kimseyi küçük görme ve dış görünüşüne göre değerlendirme," öğüdünü verdi. Koşa dikkatle onu dinledikten sonra, "Ben dersimi aldım, artık kimseye karşı ön yargılı olmayacağım," dedi. Koşa ve Tosba yan yana ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladılar. Koşa utangaç bir şekilde konuştu. "Tosba, sana karşı önyargılı olduğum için beni affedebilecek misin?" Tosba cevapladı. "Önemli olan hatalardan ders alıp doğru yolu bulabilmek. Sen benim dostumsun." Artık yarış bitmiş, eski dostlukları daha da sağlamlaşmıştı. Ormanın yolu uzundu ama dostla beraber yürümek çok güzeldi. Koşa ve Tosba'nın yarışını heyecanla sizlerle okuduk. Daha fazla kitap okumamı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.